Çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Üçüncü etap kampımızı bitirmek üzereyiz. Ee, biz çok erken başladık çünkü e, yurt dışından e, birçok transferimiz oldu. E, hem e, Türk futboluna hem e, Türkiye'nin iklimine, sıcak havalara alıştırmak adına erken başladık. E, çok güzel bir takım ruhu oluşturduk şu ana kadar. E, tüm hocalarımız, tüm sporcularımız elinden geldiği her şeyi yapıyor. E, buradan da hepsine teşekkür etmek isterim. E, güzel bir sezon bizi bekliyor çünkü e, güzel bir e, takım ruhuyla takım havası yakaladık. Bunu da sezona yansıtmak istiyoruz. Bizim açımızdan kolay tarafı şu, çoğu Alman disipliniyle geldi. E, zaten buradaki olan e, öz kaynak sporcularımızın da Altınordu disiplini var. E, çok bir uyumsuzluk olmadı. E, ondan dolayı e, disiplin olduğu yerde e, çalışmak isteyen herkes e, bir şeylere ulaşabileceğini e, herkes biliyor zaten. Biz de inşallah bu sezon sonu güzel şeylere ulaşacağız. Şu an transferlerimizi bitirdik. E, oyuncu alım direktörümüzle, e, teknik direktörümüzle, Almanya scoutumuzla tabii her gün iletişim içindeyiz. E, şu an e, transferi bitirdik ama e, birkaç özel maçımız var. E, lig başlıyor. Lig başladığından sonra transfer dönemi hala e, mevcut. E, maçların maçların performansına göre, oyunumuzun, sistemimizin e, değerlendirmesine göre e, belki bir transfer daha olabilir. Ama şu an düşünmüyoruz. E, ama Türk futbolunda var bunlar. Her zaman e, bir şeyler olabileceğini de iletmek isterim. Ya şöyle, bizim e, geçen sene e, Bornova Stadı'ndaki giderlerimiz yaklaşık dört milyon T L'ydi. E, orada üç takım oynuyor. Evimiz dediğimiz yer aslında evimiz değil. E, bizim evimiz burası. E, her zaman e, insan evinde daha avantajlı olması lazım. E, onun için biz e, hem maddi boyutta hem de manevi boyutta e, evimizde oynamak amacıyla burada oynamak istiyoruz. Altınordu'nun hiçbir yerden bir maddi destek kaynağı yoktur. Hani bunu da herkes bilsin. E, ama takımını seven her yola gider. Takımını seven maddi boyutlara göz önünde bulundurarak her şeye katlanır. Ee, Avrupa Şampiyonası'nda tanıdığım herkes Almanya'ya gitti maçları izlemeye. Ee, Fenerbahçe'nin e, Avrupa maçlarında İsviçre'ye gidenler oldu. Demek ki e, bir insan bir takımını seviyorsa e, bir yolu da e, göz önünde bulundurarak takımını bu, bu şekilde destekleyebiliyorsa seve seve destekleyeceğini düşünüyorum.
Böyle düşünceye sahip e, değilse e, takımı gerçekten sevdiğini bir insan e, sorgulaması lazım diye düşünüyorum. Ama buradan tüm Altınordu taraftarlarımıza, tüm Altınordu sevdalı insanlara sesleniyorum. Formanızı alıp gelin, burada bizi destekleyin. E, güzel bir sezon olacak. Onlarla birlikte e, evdeki maçlarımızı daha güzel bir atmosfere sahip edinebiliriz. Özellikle bu seneki futbol sistemimizde daha çok pas, daha çok koşma ve daha çok hız felsefesini taşıyoruz. Bu nedenle de zeminin çok iyi olması lazım. Bu şimdi tabii Bornova Stadını eleştirmek istemiyorum ama orada üç tane takım oynuyor. Kolay değil. Her hafta sonu üç tane ağır maç geçiriyorlar. Zemini iyi tutmak bu hava şartlarında gerçekten Türkiye'de çok kolay değil. Ama bizim alıştığımız bir saha var. O da burası. Onun için maçlarımızı burada oynamak istiyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. E, grubumuzda birçok Anadolu takımı var. E, bu Türkiye'nin, bu ülkenin çok güzel topraklarına sahip olan, kültürünü taşıyan insanlar buraya gelecek. Bu gelmişken de Altınordu tesislerini görsünler. Buradaki e, yapılan e, çocuklara, bu toprakların çocuklarına verilmiş olan, sunulan olan imkanları görsünler. İnşallah e, buradan, grubumuzdan bir iki kulüp aynı şekilde bir şeyleri yapmaya çalışır. Böylelikle Altınordu'nun da buradaki oynanan maçtan dolayı o insanlara ve bu ülkeye bir katkısı olmuş olur.